Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başak Burçlarından devam ediyorum. Bakalım on iki on sekiz Haziran haftası Başak Burçları nasıl bir hafta bekliyor? Nasıl bir enerjiler bekliyor? Yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu olanlar izleyebilir. Bakalım, takip edin beni. <laughs> Başlamadan önce muhakkak. Bakalım şimdi benim de burcu, burcuma Kılıç Şövalyesi arkadaşlar. Biraz <laughs> e, kavga enerjisi, savaş enerjisi var. Şövalye edasıyla hareket edebilirsiniz. İş ortamında olabilir, aşk hayatınızda olabilir. E, bir savaşma enerjisi var. Hızlı bir şeyler başlayabilir. Hızlı hareket etmeniz gereken olaylar olabilir. E, kafanızı çok hızlı çalıştıracak, zihniniz çok hızlı çalışabilir. E, bu hafta böyle. Şimdi Kılıç Kraliçesi misali e, sistematik, otoriter davranacaksınız. Keskin olacaksınız. Bu hafta stratejik iler-, ilerleyeceksiniz. Bir ama yol göstericiliğiniz de var. Birilerine yol gösterebilirsiniz. E, konuşmanızda dikkat çekebilirsiniz. Otorite figürleri tarafından dikkat çekebilirsiniz. İş hayatınızda, iş ortamında bir dikkat çekme enerjisi ve haberler var. Şimdi e, zafer, e, yenil, yenilmiş hissedebilirsiniz bu hafta. Birilerine karşı, bir şeylere karşı. E, savaş aslında burada e, boşu boşunaydı her şey. E, biraz sessizlik, kendine çekilme, umutsuzluk bir enerjisi ve savaşı kaybetme enerjisi var. Bir şeyleri kaybettiğinizi düşünebilirsiniz. Fakat bu düşünce geçici bir düşünce. E, Kupa dokuzlusu ile birlikte e, kendinizi takdir edeceksiniz. Elde ettiğiniz şeyler var. Kar elde edebilirsiniz. Otorite elde edebilirsiniz. E, güven elde edebilirsiniz. E, Bu şekilde bir enerjiler var. Genel haftanız hareketli geçecek bir e, gibi hafta ya da şöyle kendi sessizliğe ihtiyaç olabilirsiniz arkadaşlar. İnsanlığı, e, mesela ben Başak Burcu olarak bunu sorguluyorum. Yani hani bazı şeyler bazen boşuna giriyor. Yani çalışmak bazen, bazen de hiç <laughs> istemiyorum. Ama çalışıyorum. Para için çalışıyorum yani. Hani yapacak bir şey yok. Evet, ışığın savaşları, koşulsuz sevginin, sevginin ikiz alevi görevi. Şimdi burada arkadaşlar bir ışık olduğunu, e, içinde kalbi olarak bir sevgi olduğunu anlaman gereken bir hafta, anlayacağın bir hafta. İnsanlığı düşünebilirsin. Bu hafta öyle bir enerji geliyor. Kalbini, kendinizi sevin. Sistem kendinizi sevin dedik. Kendinle vakit geçirebilirsin. Kendine odaklanabilirsin. Ama kendini sevmiyorsan da muhakkak kendini sevme. Şimdi kendini sevmek nedir? Kendinin her daim arkasında olmak. Doğru, yanlış. Sana göre doğruysa doğru yaptın, yanlışsa yanlış yaptın. Burada e, inişlerini çıkışlarını aslında kabul etmek demek. Sezgisel son derece hassas sistem, sisteminizin ince mesajlarınızı dinleyin. Bu kadar olur. Sistem bu hafta size mesajlar gönderiyor. Başak Burçları, bunları dikkate alın. Sezgilerinizi e, kullanın. Sezgilerinizi dinleyin. Bu haftanın mesajı. Bakalım. Devam ediyorum. Evet.
Bu iyileşeceksiniz. Kötü günler aslında bitiyor. Ruhsal olarak şifalanacaksınız. Ruhsal olarak bakın ışık, e, çaresiz kalınan durumlara derman, derman enerjisi var. Burada bilinçaltındaki korkular gün yüzüne çıkabilir. E, bu da sizin endişelenmenize, şüphe duymanıza, uykusuz geceler yaşamanıza sebebiyet verebilir. Endişeli hissedebilirsiniz. Kaygılı hissedebilirsiniz. Birileri sizden af dilemek istiyor arkadaşlar ya da kendinizi affedebilirsiniz. Af mesajları alabilirsiniz. Birilerinden mesajlar gelebilir. Ee, bir şeyler için çok çalıştığınızı hissedebilirsiniz. İş hayatı olabilir, aşk hayatı olabilir. Bir emek enerjisi var. Daha da emek vereceğiniz bir e, enerji var arkadaşlar. Bakalım aşk hayatınızda sizleri neler bekliyor bu hafta. Evet. Kupa Kraliçesi, kendinden emin, duruşu olan, ne istediğini bilen e, bir enerji var arkadaşlar. Tılsım dokuzlusu birlikte bolluk, bereket, refah içinde olabilirsiniz bu hafta. Güzel yerlere gidebilirsiniz. Lüks, konforlu yerlere gidebilirsiniz. Para akabilir. Partnerinizin desteğini hissedebilirsiniz. Stratejik davranacaksınız. Planlarınız var ya da karşılıklı e, aşk hayatınız güzel gidiyorsa burada planlarınız var ileriye dönük. Güzel teknikler var. Kupa şövalyesiyle birlikte. Aşk teknikleri var, çiçek var, böcekler var, armağanlar var, hediyeler var. Bu hafta bunları kendinize muhakkak açın. Başak Burçları. Bakalım duygularınız ne alemde? Gideyim bir çekeyim. Yeni başlangıç var. Yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz. Yeni bir hayata adım atmak istiyor olabilirsiniz. Artık evim yuvam olsun istiyor olabilirsiniz. Ya da yeni bir ilişkim olsun istiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar yeni başlangıçların olmaması biraz üzüntüye çekebilir. Üzüntü e, enerjisi var. Üzülebilirsiniz, ağlayabilirsiniz. Eski yaralarınız gündeme gelebilir. Eski hayatınız şu anda güzel gidiyordur belki ama eskisinin e, yaralar dediğim gibi gündeme geldi. Tekrar aynı şeylerin olmasından da korkuyor olabilirsiniz. Ama bakayım bir tane daha kart çekmek istiyorum bunun üstüne ne diyor? Evet ama ilişkinizde alev alev böyle bu hafta cinselliğiniz yüksek olabilir. Cinsel enerjiniz güzel geceler yaşayabilirsiniz. Bakayım aşk hayatınızda mesajınız ne? Ee, engeller, iyileşmemiş yaralar ileri gitmenizi engeller. Bu kadar olur. Yaralarınızı biraz da şifalandırın arkadaşlar. Bu aşk duygusal, fiziksel ve koşulsuz. Ya aslında şu an yaşadığın ilişki gerçek bir ilişki ama sen korkularından dolayı bunu yaşamaya izin vermiyor da olabilirsin. O yüzden kendini gerçek aşka aç. Geçmiş geçmişte kaldı. Bakar mısınız? Koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğin bu kadar olur ya. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevinci ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın dedi sistem. Şu kartlardan da seçmek istiyorum.
Evet, seçeneklerini araştır. Diğer olasılıklara bakmanın zamanı geldi. Değişiklik yapmak için iyi bir zaman. Burada değişiklikler yapacaksan, yeni adımlar atmak istiyorsan arkadaşlar, bu konularda da adımlar atabilirsin. Bakayım, e, bu hafta ne yapabilirsin merak ettim. Evet. Haz. Dedim ya şey, e, güzel partnerinizle güzel bir şeyler yaşayın yani cinsellik olarak kendiniz için. Ve aromaterapi, güzel kokular koklayın arkadaşlar. Kokularla ilgili yemek kokusu olabilir, e, partnerinizi koklayın, <laughs> öpün koklayın, bu tarz şeyler olabilir. Umarım haftanız muhteşem, dilekleriniz açık hızlı sizlerin olur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.